Herkese selamünaleyküm, merhaba. Efendim, çok söylenen bir laf var. Z kuşağı lafı, Z kuşağı şöyle, Z kuşağı böyle. Efendim, Z kuşağı hakkında konuşayım. Ben Z kuşağından bir önceki nesilim. Benden önceki bir önceki nesil, iki önceki nesil. E, Biz Z kuşağını Z kuşağı yapan kuşak biziz. Biz gençlere sanki yüzde yüz çok temiz, çok güzel, tertemiz, maddi manevi anlamda güzel bir ülke bıraktık da kalkıp da Z kuşağından şikayet ediyoruz. Ülkedeki yolsuzlukları, hırsızlıkları yapan kim? Z kuşağı mı? Ülkede her yeri bina doldurup yeşil alan bırakmayan onlar da mı Z kuşağı? Şu anki yolsuzlukları, rüşvetleri ya da itimasları, o kanunları ya da diğer şeyleri, yanlışları yapanlar kimler? Onlar da mı Z kuşağı? Bu kadar kirayı, faizi, zamları ya da e, denetlenmeyen kurumları ya da özelde ya da diğer e, vergi kaçırmaları vesaire, onlar kim? Onlar yapan da mı Z kuşağı? Düzgün gelecek bırakmayan, onlara maddi manevi nefes alacak bir yer bırakmayan onlar da mı Z kuşağı? Yani bir sürü hata yapıp ya da yapması gerekenleri yapmayıp ya da e, hatalar yapıp bir sürü darbeler yapıp maddi manevi anlamda ülkeyi batırıp ondan sonra her şeyi yok Z kuşağı şöyle, Z kuşağı böyle demek ne kadar doğru? O zaman biz Z kuşağını Vav kuşağı yapalım. Ya da bilgi teknoloji kuşağı yapsaydık. Teknolojiyi, YouTube'u, sosyal medya, her şeyi onlara göre ayarlasaydık. Onlar geldiğinde hazır, hazır bulsaydı. Ona göre ilerleseydi. Bunları alkolü, madde bağımlılığını, bir sürü şeyi azaldı, azaltacak, engelleyecek kimler? Biziz. Biz onların ondan önceki kuşaklar değil mi? Sanki biz onlara çok güzel bir şirket bıraktık da onlar da böyle haram miras yedi gibi tüm o şirketi dağıttı, yedi bitirdiler. Alakası yok. Şu anki Türkiye'deki birçok hırsızlık, yanlış, rüşvet, adam kayırma, kötülük, madde bağımlılığı, birçok şey ne varsa onları bırakan Z kuşağından önceki nesiller, yani bizleriz. İğneyi de çuvaldızı da kendimize batırmak lazım.